Bir zamanlar, uzaya olan büyük meraklarıyla tanınan iki kardeş vardı, Yunus Taha ve Havva. Günlerden bir gün, evlerinin karşı dairesine taşınan yaşlı bir kadınla tanıştılar. Bu kadının gençliğinde birçok uzay görevine katılmış eski bir astronot olduğunu öğrendiklerinde gözleri parladı. Kadının anlattığı hikayeler ve masallar, çocukların hayal gücünü daha da genişletti. Bir gün, yaşlı kadın Yunus Taha ve Havva'ya özel bir hediye verdi. Bir uzay haritası ve minik bir uzay gemisi şeklinde gece lambası. Bu hediyeler, çocukların kalplerini heyecanla doldurdu. Akşam olup da odaları karardığında, gece lambasını açtılar. Lamba parladığında, birdenbire odaları yıldızlar ve gezegenlerle dolu bir uzay boşluğuna dönüştü. Haritada görünen tüm gezegenler ve yıldızlar, şimdi gerçek gibi etraflarındaydı. Haritanın üzerinde gizemli bir hazine işareti vardı ve iki kardeş bu hazineyi bulmak için maceraya atılmaya karar verdiler. İlk olarak kızıl gezegen Mars'a ulaştılar. Burada bilim insanlarının kurduğu bir üs ile karşılaştılar. Bu bilim insanları, Mars'ta suyun varlığı ve olası yaşam formları üzerinde çalışıyorlardı. Yunus Taha ve Havva, bilim insanlarına yardımcı oldu ve Mars'ın yüzeyinde keşifler yaparak su izleri buldular. Bilim insanlarından suyun yaşam için ne kadar önemli olduğunu öğrendiler. Sonra dev gezegen Jüpiter'e doğru yol aldılar. Burada devasa kırmızı fırtınaların nasıl oluştuğunu ve Jüpiter'in bir gaz devi olduğunu keşfettiler. Fırtınaların ortasında kayıp bir uzay sondasının sinyalini aldılar ve onu bulmak için cesurca ilerlediler. Sondayı kurtararak Jüpiter'in sırlarını çözmelerine yardımcı oldular. Bir sonraki durakları, halkalarıyla ünlü Satürn'dü. Yunus Taha ve Havva, Satürn'ün büyüleyici halkalarını gördüklerinde nefesleri kesildi. Halkaların buz ve kayalardan oluştuğunu öğrendiler. Aynı zamanda Satürn'ün uydularından biri olan Titan'a iniş yaparak, burada bulunan bilim üssüne yardım ettiler ve uydu hakkında bilgi topladılar.
Son olarak, haritada belirtilen hazineye ulaştılar. Hazine sandığının içinde, evrenin gizemlerini anlatan eski bir kitap buldular. Kitap, gezegenlerin ve yıldızların nasıl oluştuğunu, uzaydaki yaşamın ne anlama geldiğini ve evrenin sonsuzluğunu anlatıyordu. Kitabı okudukça, uzayın ne kadar büyük ve keşfedilmeyi bekleyen sayısız sırlarla dolu olduğunu fark ettiler. Kitabın son sayfalarında ise evrenin yaratılışı anlatılıyordu. Yunus Taha ve Havva, büyük patlama ile başlayan evrenin, bir yaratıcı tarafından mükemmel bir düzenle var edildiğini öğrendiler. Yıldızların, gezegenlerin ve tüm canlıların bu düzenin bir parçası olduğunu fark ettiler. Kitap, evrenin yalnızca keşfedilecek bir yer değil, aynı zamanda hayranlık duyulacak ve korunacak bir mucize olduğunu vurguluyordu. Yaşlı komşularına döndüklerinde, ona tüm maceralarını ve öğrendiklerini anlattılar. Kadın, onlara gülümseyerek, evren, her zaman keşfedilmeyi bekleyen bir yer. Ancak unutmayın ki, bu büyük düzenin bir parçası olmak, onun değerini bilmek ve ona saygı göstermek anlamına gelir. Bilgi arayışınız ve merakınız asla sona ermesin, dedi. Ve böylece Yunus Taha ve Havva, uzay ve evren hakkında daha çok şey öğrenmek için daima hevesli oldular. Bu macera, onların dünyayı ve evreni daha iyi anlama yolunda attıkları ilk adım oldu ve aynı zamanda evrene olan hayranlıklarını ve saygılarını artırdı. Daha fazla masal için abone ol butonuna basmayı unutmayın.